Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere VirtualBox yani sanal makinenin nasıl kurulup ayarlarının nasıl yapılabileceğini ve içerisine Windows on nasıl yüklenebileceğini göstermeye çalışacağım. Şimdi VirtualBox yazıyoruz. virtualbox nokta org sitesine giriyoruz. VirtualBox, Oracle şirketinin geliştirmiş olduğu bir sanallaştırma yazılımıdır. Görmüş olduğunuz gibi ana ekranda direkt indirme linki geliyor zaten. Buradan indirmenizi sağlayabilirsiniz. Hemen indirme kısmına tıklıyorum. Beni indirme sayfasına yönlendirdi. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buradan Windows için host diyor. Buraya tıklıyoruz ve indirmeyi gerçekleştiriyoruz. İndirmeyi gerçekleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yüz üç megabaytlık bir dosya. Ve bunun yanı sıra bir de eklenti paketini yüklememiz lazım. Bunu da indirelim. Görmüş olduğunuz gibi bu, bu da küçük on megabaytlık bir dosya. Ee, bu eklenti paketini neden kurmamız gerekiyor derseniz, bu eklenti paketini kurmazsanız U S B, e, sanal makinemize U S B bağlama, ağ kartları bağlama, yani internet alışverişinde ana makinemizin internetini kullanmada sorunlar yaşarsınız. Bu nedenle bu eklentiyi kurmamız gerekiyor. Bu indireceklerimiz bu kadar arkadaşlar. İndirim işlemimiz de tamamlandı sayılır. Kuruluma geçelim. Şimdi burayı kapatalım. İndirilenler klasöründen indirmemizi başlatıyoruz. İleri, ileri. Buralarda pek değiştirmeniz gereken bir şey yok. Bilmiş olduğunuz sıradan kurulumlardan herhangi bir ekstrası yok. Bizden, e, bir onay istiyor kurulum için. Evet diyoruz. Buradaki çıkan bu aygıt yazılımı yüklemek ister misiniz diyor. Buna yükle demeniz gerekiyor. Evet. Şimdi kurulumumuz bitti ve başlatalım. Evet arkadaşlar, sanal makinemiz açıldı. Şimdi sanal makinemizin, e, ayarlarını yapalım. Öncelikle eklentimizi yükleyelim. Tercihler diyoruz. Tercihlerden uzantılara geliyoruz. Buradaki artı kısmına basıyoruz ve direkt görüyor zaten hangi eklentiyi kurabileceğimizi gösteriyor. Aynı klasörde olduğundan dolayı farklı bir klasörde olursa da o klasörün yolunu belirtmeniz gerekiyor. Aç diyorum. Direkt bizden yüklemeyi ekranını çıkartıyor. Yükle diyorum. Alt tarafını kabul ediyoruz. Bir onay istiyor. Onayını verelim.
Evet, başarıyla yüklendi diyor. Buraya tamam diyoruz. Tekrardan tercihleri açalım. Buradan yapmamız gereken bir de A, A açmamız lazım. Network. Buradan artıya basınca direkt net network geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu açalım ki ana bilgisayarımızdaki e, interneti sanal makinemizde kullanabilelim. Şimdi buraya da tamam diyorum. Sanal makine kurulum işlemine geçelim. Şimdi buradan yeni diyorum. Yeni dedikten sonra sanal makineme bir isim vermemi istiyor. Windows on diyorum. Görmüş olduğunuz gibi sürümü direkt kendisi tespit etti. Ama test, yanlış tespit de edebilir. Buradan sizin e, kontrol edip doğru olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Bir yanlışlık varsa düzeltmeniz gerekiyor. Windows on altmış dört bit. Doğrudur. Burada da sanal makineyi hangi klasöre kurabileceğini söylüyor. Gör, e, E T M X bir altında VirtualBox e, V M S klasörüne kuracakmış. İleri diyoruz. Sanal makinemize ne kadar bellek ver, e, vermemiz gerektiğini soruyor. iki gigabayt diyor önerilen, yani en az diyor. Ben bunu dört bin doksan altı yani dört gigabayt veriyorum. Sizin bilgisayarınızda sekiz gigabayt ise yine dört gigabayt verebilirsiniz. E, çünkü iki gigabaytla sanal makine bayağı bir kasacaktır. E, eğer benimki gibi on altı gigabayt bir RAM'e sahipseniz dört gigabayt, altı gigabayt yaptığınız işleme göre, duruma göre sekiz gigabayt bile verebilirsiniz. E, şu kırmızı çizgiyi fazla geçmeyin. Bu, bu alanı geçerseniz bu defa ana makinenizde kasmalar oluşacaktır. Onun için sadece yeşil alanlardan verin. dört gigabayt şimdilik yeterli benim için. İlerliyorum. Sabit disk diyor. Sanal makinemize sabit bir disk oluştur diyor. Burada oluştur diyelim. VirtualBox disk kalıbı olsun. Evet, ileri diyorum. Değişken olarak ayarla. İleri diyelim. Burada değiştirmeniz gereken bir durum yok. İleri diyorum. Evet, sanal makinemizin geldi. Şimdi ayarlarını yapalım. Tekrar gözden geçirelim. Şimdi buradan gelişmiş kısmından, genel ve gelişmiş kısmından paylaşılan pano sürükle bırak etkisizleştirildi diyor. Buradan çift yönlü derseniz hem e, ana makinenizden sanal makineye hem sanal makinenizden ana makineye e, bir e, klasör paylaşabilirsiniz. Tek misafirden ana makineye veya ana makineden misafire de yapabilirsiniz. Ben bunu çift yönlü yapıyorum. Sürükle bırak, yani sürükleyip ana makineden yine aynı şekilde sanal makineye ve sanal makineden ana makineye sorunsuzca yapabilmek için bunu da seçiyorsunuz. Bunu da çift yönlü yapıyorum ben. Siz isterseniz sadece ana makineden sanal makineye de yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış.
Burada değiştirmemiz gereken bir şey yok. Sisteme geliyoruz. RAM'i zaten belirlemiştik. İşlemci kısmından bir tane vermiş. Bir tane işlemci bizim için yeterli olmayabilir. Benim işlemcim sekiz çekirdek olarak görüyor. Burada ben üç çekirdek vereceğim. Ana makinemi de düşünerek. Siz e, buradaki duruma göre yeşil kısımdan kırmızı alana geçmemeye özen gösterin. Yeşil kısımdan işlemcinizi seçin. Ben üç çekirdek veriyorum. Buradan değiştirmemiz gereken herhangi bir şey yok. Ekran kısmına geliyorum. Buradan ekran yüz yirmi sekiz megabayt olarak kalsın. Depolama. Devam. Buradan e, net ağını bizim oluşturmuş olduğumuz net ağına çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi net network geldi. Şimdi devam edelim. Burada bakıyorum. Herhangi bir değiştirebileceğimiz bir şey yok. Tamam arkadaşlar. Burada değiştirebileceğimiz bir şey yok. Buradan ana makinemizi başlat sekmesinden başlatabiliyoruz. Şimdi bizden bir e, I S O dosyası isteyecek. Bir defaya mahsus. Çünkü dosyaları çalıştırabilmek için. Görmüş olduğunuz gibi şuraya tıklıyoruz. Ekle diyorum. Masaüstünde hazırlamış olduğum Windows I S O dosyasını seçiyorum ve tamam diyorum. Seçin kısmından ve başlat diyorum. Sanal makinemiz başlıyor şu anda. Evet, aynı normal format atma ekranı gibi. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Yükle diyoruz. Kurulumu gerçekleştiriyor. Ürün, ürün anahtarım yok sekmesinden basıyoruz. Windows on Home kuracağım ben. Home yeterli. Lisans kabul ediyoruz. Özel yükleme diyoruz. Ve buradan yeni diyorum ve uygulaya basıyorum. Herhangi bir yeni şey vermeden. Burada sistem için bir elli megabaytlık yer ayırıyor. Bunu ayırması e, sistemin sağlığı açısından iyi oluyor. İleri diyorum ve kurulumu başlatıyor. Evet arkadaşlar, bu kurulumu yaparken sizinle bir şey paylaşacağım. Böyle normal bir şekilde Windows kurmak yerine Microsoft'un sanal makineler için hazırlamış olduğu do-, e, Windows dosyalarını da indirebilirdik. Bunu nasıl indireceğiz? Hemen yazalım. Windows on Windows on VirtualBox yazıyoruz. Şuradan developer nokta Windows on sanal makine çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya giriyoruz. Bu değil.
Evet arkadaşlar, bu sayfadan developer nokta microsoft nokta com'dan Tools, araçlar kısmından buradan seçimimizi yapıyoruz. Windows yedi, e, otuz iki bitlikler görünüyor ve Windows on altmış dört bit bin sekiz yüz dokuz sürümü varmış. Buna tıklıyoruz. Buradan da sanal makine platformumuzu seçiyoruz. Biz VirtualBox kullanacağız. Tıklıyorum ve buradan Download Zip diyor. İndirmeye basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi altı nokta yedi gigabaytlık bir dosya. Direkt, e, içe aktar diyerek bunu da ekleyebilirsiniz. Ben şimdi bunu indirmeyeceğim. Yalnız burada, e, söylemem gereken bir şey var. Buradaki lisans doksan gün geçerli. E, ön doksan gün sonrasında kullanamayabilirsiniz. Bunun için sanal makinenizi doksan gün sonrasında, e, ilk gün bir ekran görüntüsü alın. doksan gün sonrasında ilk gün almış olduğunuz ekran görüntüsüne tekrar ge-, e, geri çevirin. Ve burada sanal makinemizin şifresini gösteriyor arkadaşlar. Herhangi bir değişiklik olup da şifre değişirse yine gelip bu sayfadan bakabilirsiniz şifreye. Ama uzun süredir değiştirilmemiş bir şifre aynı. Password sonunda ünlem. Şuradaki de o değil sıfır arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. Kurulum işlemi de gerçekleşmiş. Son ayarlamaları yapıyor. Evet arkadaşlar, buradan bölge olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Q klavye atla diyorum. Şu anda A ayarlarını yapıyor. Bekleyelim. Herhangi bir hesap girmeyeceğim. İnternetim açık olduğundan dolayı böyle bir uyarı verdi arkadaşlar. İnternetimizi kapatalım. Şuradan bir geri deyip tekrar gelelim. İnternetimiz açık olduğu için bizden hesap girmeyi zorunlu tuttu. İnternetimi kapattım. Evet, bilgisayarın kim kullanacak diye kullanıcı adı. İsminizi yazalım. İleri diyorum. Parola belirlemeyeceğim. İnternetimi kapattığım için benden, e, hesap girmemi zorunlu kılmadı. İnternet erişimi olmadığından dolayı siz de böyle yapabilirsiniz. Buradakilerin hiçbirine, e, onaylamıyorum ben arkadaşlar. İleri. Evet, kurulumumuz tamamlandı şu anda.
Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Öncelikle ekran çözünürlüğümüzü ayarlayalım arkadaşlar. Görüntü ayarları diyoruz ve buradan ekran çözünürlükleri karşımıza çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi çok az bir ekran çözünürlüğü var. Benim çözünürlüğüm bin dokuz yüz yirmiye bin seksen e, genişliğinde ama burada yok. Bunun için yapmamız gereken e, misafir eklentisini kurmamız gerekiyor. Şuradan öncelikle temalar kısmına gelelim. Temalardan masaüstü simgesinden bilgisayarımı getirelim. Şimdi aygıtlar kısmına tıklıyoruz ve misafir eklenti C D kalıbını yerleştir diyoruz. Buna tıkladıktan sonra şuraya bir şey geliyor. Buna çift tıklıyoruz ve bunun kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Bunun kurulumu gerçekleştikten sonra bizim e, ekran çözünürlüğünü düzeltmemize olanak sağlayacak. Ve bunu kurmazsanız arkadaşlar sürükle bırak yöntemiyle bilgisayarınızda e, veri alışverişi yapamayabilirsiniz. Buna da yükle diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi makine kendi kendine yeniden başlatıyor. Makinemiz açıldı. Şimdi görüntü ayarlarına tekrar bakalım. Yine görüntü ayarlarımız düzelmedi. Şöyle yapalım. Görünüm kısmından tam ekran dediğimizde düzelmesi gerekiyor. Bakalım. Değiştir diyelim. Evet. Düzeldi arkadaşlar. Görüntü ayarlarına tekrar gelelim. Ölçekleme yüzde yüz yirmi beş yapıyorum ben. Göz sağlığı açısından. Evet arkadaşlar, sanal makinemiz kuruldu. Şimdi sizlere sanal makineyi içe dışa nasıl aktarabileceğimizi ve ekran görüntüsünü nasıl alabileceğimizi gösterelim. Makineyi kapatalım. Makineyi kapattık. Şimdi makineyi kapattıktan sonra arkadaşlar yapacağınız, e, önemli ayarlamaları yaptıktan sonra şuradaki güç kapalı iken anlık görüntüler diyor. Buraya geliyoruz ve alt kısmına bir defa tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekran görüntüsü bir diye isimlendirdi. Siz burada yapmış olduğunuz her işleme isim verebilirsiniz. Ben ekran görüntüsü bir olarak kalsın diyorum. Ve şu anda ekran görüntüsü bir olarak ekran görüntüsü alındı. Bu ne işe yarıyor? Örneğin makinenizde yapmış olduğunuz bir işlemden dolayı virüs kaptı veya makinenizin ayarları değişti. Buraya geliyorsunuz. Geri al dediğinizde otomatikmen ilk kurmuş olduğunuz gibi, daha doğrusu ekran görüntüsünü makine hangi durumdayken almışsanız oraya geri dönüyor. Yani işlemlerinizi Geri alabiliyorsunuz. Burada istediğiniz kadar oluşturabilirsiniz. Yalnız şunu söylemekte fayda var. Ne kadar çok oluşturursanız sanal makinenin boyutu o kadar çok artıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi ben bu sanal makineyi dışa aktaracağım. Nasıl dışa aktaracağım? Dosya kısmından cihazı dışa aktar diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir tane e, sanal makine yüklü. Daha fazla yüklü olsaydı, örneğin Kali Linux, Partus gibi işletim sistemleri de yüklü olsaydı bunlar da sıralanacaktı. İleri diyorum. Ve burada nereye e, çıkartacağını gösteriyor. Masaüstü diyorum. Ben masaüstüne çıkartmasını istiyorum. Kaydet diyorum. Ve burada bir şey değiştirmenize gerek yok. Direkt O V A dosyası olarak, yani VirtualBox'ın e, sanal makine uzantısı ile dışarı aktarılacaktır. İleri diyoruz. İleri diyelim. Ve dışa aktarma gerçekleştiriyor. Burada dosyamız da oluştu. Şimdi ben bunu iptal ediyorum arkadaşlar. Ben dışarı aktarma işlemi yapmayacağım. Evet arkadaşlar, bu işlemi iptal ettik. Bu şekilde makinenizi dışarı aktarabiliyorsanız, dışarı aktarmış olduğunuz makineleri de aynı şekilde dosyadan cihazı içe aktar diyorsunuz ve burada dosya yolu beliriyor. Buradan e, makinenizi seçiyorsunuz. Aç dediğinizde açılıyor. O V A dosyası olması gerekiyor. Buradan içeri aktar deyip ileri ileri diyerek de makinenizi kısa bir şekilde yapmış olduğunuz ayarlarla birlikte içeri aktarmaya yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Kafanıza takılanları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın arkadaşlar.